Herkese selamlar. Bugün çok beğenerek ve çok güvenerek kullandığım bir markanın hem kısa bir survey'i hem de test seyri için Bodrum Milta Marina'dayım. Bugünkü misafirlerimiz bir Solaris kırk yedi ve bir Solaris elli. Solaris hem görsel tasarımı hem de yelken hissiyatıyla biz denizcileri son derece tatmin eden bir marka. Üretiminde kullanılan teknikler sayesinde çok uzun yıllar boyunca sağlamlığını, kalitesini ve en önemlisi piyasa değerini kaybetmemeyi başaran bir İtalyan eseri diyebiliriz. Seri üretim markalarda gördüğümüz dolgu malzemeleri, alt ve üst kalıp birleşimi için kullanılan silikon malzemeler bu teknelerde kullanılmıyor. Bunun yerine yapısal kafesleme denilen bir metodla teknenin postaları, ana ağırlık noktaları, alt ve üst kalıplar bir bütün olarak birbirine lamine ediliyor ve kullanıcılara çok uzun yıllar boyunca bütünlüğünü koruyabilen bir tekne sunuluyor. Solaris'in en büyük özelliklerinden bir tanesi çarmıh ayakları, direk dibi gibi kritik ağırlık merkezi noktaları tekneye entegre edilmiş durumda. Seri üretim teknelerde göreceğimiz şekilde bunlar cıvatalarla tekneye sabitlenmiyor. Tam olarak bahsettiğimiz kafesleme sisteminde tekneye lamine edilmiş. Bu da inanılmaz bir sağlamlık göstergesi. Şu anda bir Solaris kırk yedideyiz. Solaris kırk yedi tabii ki elliye göre biraz daha küçük, biraz daha kıvrak, biraz daha hareketli bir tekne. Ancak size elli konforunu sağlayan bir donanıma sahip. Özellikle dümen etrafında vinç yerleşimi ve halat donanımının bu şekilde olması sizi bu boyda bir tekneyi bile tek başınıza kullanabilecek bir olanak sağlıyor. Solaris kırk yedi her ne kadar yerini Solaris kırk dörde bırakmış bir ara model olsa da ikinci el piyasasında hala bu güzel tekneye ulaşmak mümkün. Evet, siz Solaris hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelin yorumlarda buluşalım.